Aileleriyle birlikte otuz iki Türk vatandaşı, altı Azerbaycan, üç Gürcistan ve bir Arnavutluk vatandaşı olmak üzere toplamda kırk iki yolcumuz hem Çinli yetkililer hem de oraya gönderdiğimiz altı kişilik sağlık ekibimiz tarafından kontrol edildi. Hiçbirinde en ufak bir hastalık belirtisi olmadığını rahatça söyleyebiliriz. Zaten böyle bir durum olsaydı, yani şüpheli bir kişi olsaydı onun uçuşuna da izin verilmeyecekti. Koruyucu kıyafetlerini ve maskelerini takan yolcularımız yol boyunca da sağlık ekiplerimizin belirlediği tüm kurallara riayet ediyorlar. Gerekli hazırlıklar yapıldıktan ve tedbirler alındıktan sonra uçağımız sabah yedide Wuhan'dan hareket etti. Eğer her şey planlandığı gibi giderse uçağımız saat yirmi civarında Ankara Etimesgut Havaalanı'na inecek. Uçak pistin tamamında hangarların arkasında en uzak alana çekilecek. Uçağın mürettebatı, teknik ekibi, sağlık personeli ve yolcular dahil olmak üzere toplam altmış iki kişi on yedi ambulansımız ile hızlıca kendileri için hazırlanan hastaneye nakledilecek. Uçak indiğinde hangi yolcunun hangi ambulansla hastanede hangi odaya yerleşeceğine kadar tüm detaylar planlandı. Başka hasta bulunmayan Doktor Zekai Tahir Hastanemizde on dört gün tek kişilik odalarda gözlem altında tutulacaklar. Çin'den gelen vatandaşlarımızın hiçbiri hasta değil. Biz yine de bilim kurulumuzun önerileriyle kendilerini on dört gün misafir ederek hiçbir olasılığı ötelemek istemiyoruz.